Adam sigarasının izmaritini yere atar atmaz aynı anda izmarit gökten doğrudan onun kahve fincanının içine düştü. Tam o sırada bir temizlik işçisi ona çöplerin çöp kutusuna atılması gerektiğini, çünkü bir insanın yaptığı her şeyin katlanarak geri döneceğini söyledi. Buna inanmayan ve sinirlenen adam kahve fincanını temizlik işçisine fırlattı. Hemen ardından birkaç çocuk ona su sıçrattı. Eve gitmek için arkasını döndüğünde aniden arkasındaki bir A T M durmadan para vermeye başladı. Şaşkınlıkla yaklaştı ve banknotların akmaya devam ettiğini gördü. Heyecanla etrafına bakındı ve kimseyi göremeyince paraları hızla aldı. O anda temizlik işçisinin sözlerini hatırladı. Bağış yapmanın ödül getirdiğini düşündü. Bu yüzden daha fazla bağış yapması gerektiğine karar verdi. Vakit kaybetmeden bir hastaneye gitti ve az önce bulduğu parayla birlikte tüm birikimini bağışladı. Hemşire ona gerçekten tüm bunları bağışlamak istiyor musunuz diye sordu. Adam başını salladı ve tam gitmek üzereyken hemşire ona bir şeker vererek bağışı tamamlamak için bir belge imzalaması gerektiğini söyledi. Bu sırada hastane müdürü geldi ve hemşire adama adamın cömertliğinden bahsetti. Adam evrakları imzaladı ve bir gülümsemeyle ödülünü bekledi. Ancak bağış tamamlandığında hiçbir karşılık alamayınca paniğe kapıldı. Hemen tüm parasını geri istedi. Hemşire bağışınız zaten hastalara tahsis edildi. Şimdi geri almak zor diye açıklamaya çalıştı. Ama adam umursamadı. Sadece parasını geri istiyordu. Sonunda müdür onun ısrarına dayanamadı ve parasını geri verdi. Parayla birlikte tam gitmek üzereyken küçük bir kız ona gülümsedi ve el salladı. Adam farkında olmadan ona karşılık verdi. Merakla müdüre bu küçük kız kim diye sordu. Müdür sadece dört yaşında ve nadir görülen bir hastalığı var. Tedavisi çok pahalı ve ailesinin artık parası yok diye yanıtladı. Adam tereddüt etti. Bir an düşündükten sonra paramı geri istemiyorum. Bu paranın bu kızın ve diğer hastaların tedavisi için kullanılmasını istiyorum dedi. Müdür tekrar sordu. Emin misiniz? Adam gülümseyerek evet, bu sefer kararımı değiştirmeyeceğim diye yanıtladı ve sessizce oradan ayrıldı. Dışarıda küçük eylemlerin anında etkileri oluyor diye düşündü. Temizlik işçisi tekrar ortaya çıktı ve ona her şeyin bir etkisi vardır. Bazı şeylerin geri dönmesi sadece daha uzun sürer. Bugün yardım ettiğin hayatlar sonsuza dek değişebilir. Eğer ödülün buysa pişman olur musun diye sordu. Adam başını salladı. Bir hayat bile kurtulursa bu en büyük ödül olur. İşçi gülümsedi. İyilik her zaman geri döner. Sonra işine geri döndü. Adam ilk kez kalbinde gerçek bir mutluluk hissetti. Elini cebine attı ve hemşirenin ona verdiği şekeri çıkardı. Ambalajını çöp kutusuna atmak üzereyken pedala basarak kapağı açtı. Gözleri fal taşı gibi açıldı. Ambalajın içinde on milyon dolarlık piyangoyu kazandığını söyleyen bir duyuru vardı.